Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gökteki görünen ayın yarılması, ikiye bölünmesi mucizesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zamanındaki mucizelerinden biri olarak gerçekleşmiştir. Bu böyle siyer kitaplarında bir kenarda bir bilgi çeşidi değildir. Müslümanların ta o günden bugüne kadar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerinden biri olarak bilip inandıkları bir şeydir. Kur'an-ı Kerim'de buna işaret eden ayet vardır. Müşrikler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den böyle bir mucize gösterip gösteremeyeceğini sordukları akşam bu olmuştur. Böyle bir vakıa, ayın gökte ikiye bölünmüş görüntüsü ümmeti Muhammed'in inandığı, Kur'an'a dayanarak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bilgilerine dayanarak inandığı gerçeklerdendir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.